İbn-i Rüşd'te kalmıştık. Devam ediyoruz. Resmini gördünüz. İbn-i Rüşt arkadaşlar. Ebul Velid Muhammed bin Ahmet bin Muhammed el-Kurtubi asıl ismi. Kurtubi isminden biz onun Endülüs'te olduğunu hemen ne yapıyoruz, anlıyoruz arkadaşlar. 1126 yılında Kurtuba'da önde gelen bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelmiş. Olanakları iyiymiş. Aristo'nun eserlerini şerh ettiğinden felsefe dünyasında şarih yani şerh eden kişi olarak tanınmış. Kendisinden önceki bütün fikir adamları, filozoflar, İslam dünyasındaki filozoflar Aristo'nun eserlerini sadece açıklamakla yetinirken o Aristo'nun eserlerini şerh etmiş arkadaşlar. Bu nedenle şarih ya da Aristo şarihi olarak anılıyor. Latinler tarafından kommendator, yorumcu yani şarih yine şerh eden, Batılılar tarafından da Averroes olarak isimlendirilmiş arkadaşlar. Çocukluğundan itibaren tabii ki fıkıh, usulü fıkıh, hadis ve hadis usulü tıp, matematik, felsefe, kelam gibi dersler almış. Devrinin bütün ilimlerini cem etmeye başlamış. Özellikle fıkıh alanında ön plana çıkmış ve yetkinleşmiş. 1198 yılında hayata gözlerini yummuş. Dikkat ediniz. İbn-i Rüşd'ün Aristo şarih olarak isimlendirilmesinin nedeni kendisinden önceki bütün filozofların Aristo ve benzeri diğer filozofların eserlerini sadece açıklamakla yetinmelerine rağmen Aristo'nun eserlerini İbn-i Rüşd'ün şerh etmesidir. İbn-i Rüşd ilk defa Aristo'nun eserlerini şerh ettiği için Aristo şarih olarak anılmıştır. En büyük öncülümüz budur arkadaşlar. En büyük ayırt edici niteliği budur. Şerhlerden Batı dünyasında meşhur olmuş şerhleri. Onun etkisi tabi Batı dünyasında yayılmaya başlayınca kilise bundan rahatsız olmuş ve eserlerini yasaklamıştır. Batı dünyasında Latin İbn-i Rüştçülüğü şeklinde bir fikir akımında ortaya çıkmıştır bu şerhler neticesinde. İbn-i Rüşd'e göre Allah'ın varlığının delilleri nelerdir? Fikirlerine bakalım. İnayet delili. Alemde var olan her şey insanın faydasına olacak şekilde yaratılmıştır. İnsanın faydasına amaçlı olarak yaratılan bu alemi yaratan bir yaratıcı olmalıdır ki o yaratıcı da Allah'tır inayet deliline göre. Bakıyoruz dünyaya, dünya üzerindeki bütün hayvanat ve nebatat ve dünyanın kendisi zaten bizzat insanın faydasına yaratılmış. O zaman bunu insanın faydasına yaratan bir kişi olmalıdır. Bir yaratıcı olmalıdır ki bu yaratıcı Allah'tır. Cenab-ı Allah'ın inayeti üzerinize olsun şeklinde biz bunu kodluyoruz. Bir diğeri ihtira delilidir arkadaşlar. Alemde bir düzen hakimdir. Bunu biz de çıplak gözle dahi görebiliyoruz. Bu düzen çok ince hesaplamalarla hassas bir şekilde düzenlenmiş ve sürekliliğini devam ettirmektedir.
Bir milim dahi yörüngesinden oynasa dünya bambaşka bir hal alabilir. Güneş de hakeza öyle. Ay da hakeza öyle. Buna göre alemin bu işleyişini sağlayan bir yaratıcı olmalıdır ki o da Allah Teala'dır. İşte İbn-i Rüşt inayet ve ihtira delillerini ortaya koyan kişidir. İbn-i Rüşt'e göre metafiziğe bakıyoruz. İbn-i Rüşt'e göre metafizik insanda bulunan akıl gücünün en son düzeyde yetkinliğini kazanmasını sağlar. Bu durum felsefenin insanoğluna en büyük faydasıdır. Çünkü felsefede metafizik üzerine akıl yürütmeyi içerir. İbn-i Rüşt'e göre ontoloji. İbn-i Rüşt'e göre ilk madde heyula halindedir. Yani potansiyel haldedir. Bizzat madde halinde değildir. Suret heyulanın maddi alemde ortaya çıkmış halidir, şeklidir. Maddeyi heyula halinden suret haline çeviren kimdir? İbn-i Rüşt'e göre Allah'tır. Bize göre de Allah'tır. Kendiliğinden bir dönüşümden tabii ki bahsedilemez. Bir tesadüften bahsedilemez. Allah heyulaya bir suret vererek onun maddi aleme çıkmasını sağlayan yaratıcıdır. İbn-i Rüşt'e göre kümun teorisine bakıyoruz arkadaşlar. İbn-i Rüşt'e göre var olan her şey yoktan var edilmez. Her şey başka bir şeyin içindedir ve ondan ortaya çıkar. Örneğin odunda bulunan yanma özelliği ateş olarak ortaya çıkar. Odunun içerisinde potansiyel halde bulunan bu özelliğin suret kazanması ateş şeklinde olur. Kümun teorisinin karşısında ibda vardır ki yoktan yaratmak anlamına gelir. Bazı filozofların kümun yerine bunu kabul ettikleri görülür arkadaşlar. İbn-i Rüşt'e göre sudur teorisini inceliyoruz. İbn-i Rüşt, Farabi ve İbn Sina'nın kabul ettiği, Farabi ve İbn Sina sudur teorisini kabul ediyordu arkadaşlar. Taşma teorisi. Bu teoriyi saçma bulur. Onun felsefesinde hiyerarşik bir yaratma bulunmamaktadır. Ona göre Allah sürekli yaratma halindedir İbn-i Rüşt'e göre. İbn-i Rüşt'e göre alemin kıdemine bakıyoruz. Allah heyula yani potansiyel halde bulunan maddeyi potansiyel halde bulunduğundan alemin kadim olduğunu söylemek alemin hudus olduğu görüşüne aykırı değildir der. Alemi yaratan Tanrı olduğuna göre Tanrı'nın fiilinin de kadim olması gerekir. Yarattığının da kadim olması gerekir. Bu durumda alemin kadim olduğunu söylemek yine hadis olduğu görüşüne aykırı olmaz. Olamaz. Buna binaen alemin kadim olduğu da hadis olduğu da söylenebilir. Bunda herhangi bir sakınca yoktur. Dolayısıyla felsefecilerin alemin kadim mi hadis mi olduğu konusu tartışmaları İbn-i Rüşd'e göre arkadaşlar abesle iştigaldir.
İbn-i Rüşd'e göre sürekli yaratma. İbn-i Rüşd'e göre mutlak failden mutlak fiil ortaya çıkar. Allah mutlak fail olduğuna göre onun yaptığı fiil de mutlak fiildir. Buna göre Tanrı bütün fiilleri içerisinde barındırır. İbn-i Rüşd'e göre Aristo'nun birden ancak bir çıkar görüşü isabetli değildir. Aristo'yu bu konuda eleştirir. Çünkü mutlak fiil sahibi olan Tanrı'dan yani birden çok çıkabilir. Aristo'ya muhaliftir bu konuda. Bu durum mutlak fiilin bütün fiilleri içerisinde barındırması nedeniyledir. Mutlak fiil tek bir fiille hasredilemez. İbn-i Rüşd'e göre 5 unsur nedir arkadaşlar? Buna bakıyoruz. İbn-i Rüşd de Farabi ve İbn Sina gibi ay altı alem ve ay üstü alemi kabul etmektedir. Bu konuda onlarla hemfikirdir. İbn-i Rüşd ay altı alemde bulunan 4 unsura ay üstü alemde bulunan 5. unsur eklemiştir. Bunun adı da esirdir. Ay üstü alemdeki hareketlerin düzenliğini sağlayan esirdir arkadaşlar. İbn-i Rüşd'e göre akıl ve bilgiye bakıyoruz. İbn-i Rüşd, Farabi ve İbn Sina'dan farklı olarak heyulani akıl kavramını ortaya çıkarır. Ona göre akıl potansiyel olarak bulunurken bil melekeye, sonra müktesebe, sonra faal aklı dönüşür. Ama bu faal akıl insan dışında var olan mücerret bir akıl değil, insana ait olan bir akıl çeşididir. Faal akıl insan aklının bir işlevidir. Diğer filozoflar faal aklın heyulani aklı bil fiil akla dönüştürme kudreti nedeniyle onu ayrık bir akıl zannetmişlerdir der. Şöyle gösterebiliriz. Heyulani akıl bil meleke akla, bil meleke akıl müktesep akla, müktesep akıl faal akla dönüşür. İbn-i Rüşd'e göre bilgi kaynakları tabii ki duyu, akıl ve vahiydir. Herhangi bir insan zühd ve çalışması sonucu faal akılla bağlantıya geçemez. Bilgi elde etmek için tedrisat yapmak yani öğrenmek lazımdır. Bilgi ancak öğrenilerek elde edilebilir. Vahyin ise özel bir durumu tabii ki vardır. İbn-i Rüşd'e göre mantık. İbn-i Rüşd'e göre üç türlü bilgi vardır. Mantıkla alakalı bunları söylemiştir. Bunlardan birincisi kesinlik arz eden burhani bilgidir. İkincisi burhani bilgiye yakın olan cedeli bilgidir. Üçüncüsü ise zanna dayalı olan tabi bilgidir. İbn-i Rüşd'e göre Kur'an bütün bilgi seviyelerindeki insana hitap ettiğinden bu bilgi türlerinin hepsini içerisinde barındırır. Fakat Kur'an'ın önerdiği asıl bilgi çeşidi burhani bilgidir. İbn-i Rüşd'e göre anlaşılamayan bazı ayetlerde tevil yapılabilir. Tevili sadece ehil olanlar yapmalı ve bunu avama açıklamamalıdır. Her önüne gelen tevil yapmamalı. Tevil yapan da yaptığı tevili halka açıklamamalıdır.
İbn-i Rüşd'ün eserlerine bakıyoruz arkadaşlar. Birincisi Bidayetül Müçtehid, farklı mezheplerin fıkıh görüşlerini karşılaştırdığı fıkıh kitabı Bidayetül Müçtehit'tir. Önemli bir kitaptır. İkincisi Tehafütül Felasife, Gazali'nin Tehafütül Felasife yani Filozofların Tutarsızlıkları adlı eserine yazılan naziredir. 3. Faslül Makal. 4. Kitabul Külliyat. 5. Kitabul Keşif'tir. Son meşşai İbn-i Rüşd'tür arkadaşlar. Başarılar diliyorum.